Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda bir kasabada yaşayan yaşlı, yoksul bir amca varmış. Bu amca her sabah evinden çıkıp ayakkabıcı dükkanına gidip ayakkabılarını temizleyip oturup müşterilerini bekliyormuş. Bir gün demiş ki bu sattığım bütün ayakkabıların parasıyla çarşıya gidip deri alacağım demiş. Ve o gün tek tek ayakkabıları satmış. Kazandığı parayla sadece bir tane ayakkabıya yetecek kadar deri alabiliyormuş. Ve kazandığı paralar alıp çarşıya yürümeye başlamış. Çarşıya gidip derisini aldıktan sonra evine dönmüş. Evine döndüğünde eşiyle birlikte sohbet edip yemek yiyip dinlenmişler. Sonra yaşlı amca aldığı deriyi diğer odada ayakkabı yaptığı masanın üstüne koymuş. Ama o kadar çok yorulmuş ki yatağına gidip uyumak istemiş. Eşiyle birlikte uyumaya başlamışlar. Onlar uyuduktan sonra içeriye renkli mi renkli, parlak mı parlak periler girmeye başlamış. Ve yaşlı amca için ayakkabı yapmaya başlamışlar. Ayakkabıyı bitirdikten sonra masanın üstüne koymuşlar ve sessizce uçup oradan uzaklaşmışlar. Sabah olduğunda yaşlı amca uyandığında büyük bir heyecanla ayakkabıyı yapmak için diğer odaya gitmiş. Kapıyı açtığında bir de ne görsün? Gözlerine inanamamış. Bir çift ayakkabı. Daha önce hiç bu kadar güzel bir ayakkabı görmemişti. Ve aldığı ayakkabıları büyük bir heyecanla dükkanına götürmüş. Ve camın önüne koymuş ki gelen geçen herkes görüp bu ayakkabıları alsınlar diye. Ve büyük bir heyecanla beklemeye başlamış. Çok geçmeden içeriye bir müşteri girmiş. Tin tin yürüyormuş bu müşteri. Camın önüne geldiğinde harika bir çift ayakkabı görmüş ve gözlerine inanamamış. Daha önce hiç bu kadar güzel ayakkabı görmemişti. Ve içeriye girip ayakkabıcı amcaya demiş ki ben bu ayakkabıları çok beğendim ve bunları hemen almak istiyorum demiş. Ücreti ödedikten sonra ayakkabıları alıp tekrar uzaklaşmış.
Yaşlı amca bu işe çok sevinmiş ve hemen kazandığı parayla çarşıya gitmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş ve bu defa iki tane ayakkabı yapacak kadar deri alabiliyormuş. Deriyi aldıktan sonra evine dönmüş. Eşinin yanına gitmiş ve beraber konuşup sohbet edip karınlarını doyurmuşlar. Ve yaşlı amca yine deriyi yine çalıştığı masanın üstüne koymuş. Ve odasına dönmüş. Eşiyle birlikte uyumaya başlamışlar. Ve onlar uyuduktan sonra içeriye yeniden o minik minik parlak mı parlak, güzel mi güzel birbirinden harika periler girmiş. Ve hepsi de çok yetenekliymiş. Bu defa yaşlı amca için iki tane ayakkabı yapmışlar ve onları masanın üzerine koymuşlar. İşleri bittikten sonra tek tek uçup oradan uzaklaşmışlar. Sabah olduğunda yaşlı amcanın eşi gidip kahvaltı hazırlamış. Yaşlı amca da uyanıp büyük bir heyecanla odanın kapısına gitmiş. Kapıyı açıp içeriye girmiş. Ve masanın üzerinde ne görsün? Bu defa iki tane ayakkabı. İyice şaşırmaya başlamış. Acaba bu ayakkabıları kim yaptı demiş. Ve büyük bir mutlulukla hemen iş yerine gitmiş ve ayakkabıları tekrardan camın önüne koymuş. O gün de müşteriler gelip ayakkabıları almışlar. Yaşlı amca bu defa daha çok deri alabiliyormuş ve bunun mutluluğuyla havalara uçabilirmiş. Ve büyük bir heyecanla çarşıya gitmiş ve daha çok deri almış. Büyük bir sevinçle evine dönmüş. Evine döndüğünde tüm olanları eşine anlatmış. Eşi de demiş ki o zaman bugün biz saklanalım odada. Bakalım bunları kimler yapıyor? Ve yaşlı amca aldığı derileri masanın üzerine koymuş ve orada bir yerde saklanmış. Yaşlı amca saklandıktan sonra içeriye tekrardan o güzel periler girmeye başlamış. Ve masanın üzerindeki derileri görünce çok mutlu olmuşlar. Ve hepsi birlikte hemen farklı farklı çeşit çeşit ayakkabılar yapmaya başlamış. Ve işlerini bitirdikten sonra tek tek uçup uzaklaşmışlar oradan.
Ve yaşlı amca gözlerine inanamamış. Bu olanlara akıl sır erdirememiş ve eşinin yanına uyumaya gitmiş. Sabah olduğunda bütün bu olanları eşine anlatmış. Ve eşiyle birlikte bir karar almışlar. Eşi demiş ki, ben onlar için bugün çok güzel yiyecekler yapacağım. Ve bu sayede onlara teşekkür etmiş oluruz demiş. Yaşlı amca tüm ayakkabıları toplayıp dükkanına gitmiş ve onları satmak için beklemiş. Bütün ayakkabılar çok beğeniliyormuş ve hemen satılıyormuş. Ayakkabıları sattıktan sonra tekrar çarşıya gidip deriler almış. Derileri aldıktan sonra da evine dönmüş. Ve eşiyle birlikte hazırladıkları yemekleri tek tek masanın üzerine bırakmışlar. Bütün yiyecekleri masanın üzerine koyup yerleştirdikten sonra uzaklaşmışlar oradan. Ve onlar uyumaya çekilmişler. Onlar uyuduktan sonra içeriye tekrardan periler girmiş ve masanın üstünde gördükleri yiyeceklere çok şaşırmışlar. Ve onları bir güzel afiyetle yemişler. Önce karınlarını doyurmuşlar ve sonra yaşlı amcanın bir ömür boyu yapmasa da para kazanabileceği kadar bir sürü ayakkabı yapmışlar. Ve o gün çıkıp gitmişler. O günden sonra bir daha perileri görmemişler. Ve yaşlı amca o sabah uyandığında büyük bir heyecanla odanın kapısını açmış. Yiyecekleri yedikleri için çok sevinmiş. Ve masada gördüğü bir sürü bir sürü ayakkabıya da çok şaşırmış. Bu kadar deri yoktu, nasıl bu kadar çok ayakkabı oldu demiş. Bunları kesin periler yaptı demiş. Ve büyük bir mutlulukla ayakkabıları taşıyıp dükkanına gitmiş. Ve ayakkabıları satmaya başlamış. O gün hiç deri almadan evine dönmüş. Çünkü periler onun için yeteri kadar ayakkabı yapmıştı. Ve eşiyle birlikte demişler ki, kim bilir bu periler başka kimlerin hayatını değiştirmek için ve onları mutlu etmek için gittiler. Onlara teşekkür edip bir ömür boyu sağlıkla ve mutlulukla yaşamlarını sürdürmüşler.